Sevgili 4. sınıf öğrencileri, herkese merhabalar, kanalıma ve dersime hoş geldiniz. Bugün sosyalbilgiler dersimizde hava durumu konusunu öğreniyoruz çocuklar. Evet, hazırsanız kalemlerimiz ve defterlerimiz de yanımızdaysa hemen dersimize başlayalım bakalım. Evet, insanların günlük hayatında takip ettiği olaylardan biri de çocuklar nedir? Hava durumudur. Hepimiz hava olaylarını önceden bilmek istiyoruz değil mi? Çünkü neden? Hava durumundan olumsuz bir şekilde etkilenmek istemeyiz. Evden çıkmadan önce ne yapıyoruz? Hava durumuna göre giyiniyoruz. Televizyonlarda yayınlanan hava durumu haberlerini izliyoruz veya internetten bulunduğumuz yerin hava durumunu kolayca öğrenebiliyoruz. Örneğin bir çiftçi don olayı yaşanacaksa ona göre tedbirini alıyor. Kar yağacaksa biz ne yapıyoruz? Arabamızda zincir bulunduruyoruz. Çünkü kaza yapmayalım diye. Havanın rüzgarlı olduğunu bilen bir balıkçı da ava çıkarken tedbirini ona göre almış oluyor. Evet, bu şekilde hava olaylarını daha önceden bilmek bize fayda sağlamış oluyor çocuklar. Hava atmosferi meydana getirir ve içinde çeşitli gazlar bulunur. Havada sıcaklık, rüzgar, nem, buharlaşma, yağış, yıldırım gibi çeşitli olaylar yaşanmaktadır. Biz bu olayları çocuklar hava olayları diyoruz. Bir bölgede bir gün boyunca meydana gelen hava olaylarına da hava durumu denir. Hava olayları kısa sürede de değişebiliyor çocuklar. Bazen günlerce, haftalarca da sürebiliyor. Yaşadığımız yerde bazen hava güneşli, bazen parçalı bulutlu, bazen yağmurlu olabiliyor. Bazen karlı, rüzgarlı veya sisli bir hava gerçekleşmiş olabiliyor. Bazen bir gün boyunca bunların birkaçı birden yaşanabiliyor değil mi? Sabah hava güneşliyken bir bakmışsınız öğleden sonra hava rüzgarlı olabiliyor. Bu şekilde hava olayları kısa sürede de değişebiliyor. Bazen haftalar boyunca da süreklilik gösterebiliyor. Televizyonda veya internetteki hava durumu haberlerinde havanın nasıl olacağı belirtiliyor. Haftalık olarak tespit ve tahminlerde bulunuluyor. Sembollerden de yararlanılarak bizlere hava durumu gösterilmiş oluyor çocuklar. Belirli bir ülkede, bölgede veya şehirde bir zaman dilimine göre hava olaylarını gözlemleyerek analizlerle önceden belirlenmesine biz hava tahmini diyoruz. Evet, çeşitli araç gereçlerle çocuklar uydulardan da yararlanılarak belli bir ülkede, belli bir bölgede hava olayları gözlemleniyor ve bir tahminde bulunuluyor. Biz bunlara hava tahmini diyoruz.
Evet, şimdi yan tarafta bakın hava tahminleri verilmiş. Haftalık olarak 5 günlük hatta bir hava tahmini çizelgesi mevcut. Şimdi bakalım pazartesi günü hava güneşliymiş ve 16 dereceymiş. Salı günü parçalı bulutlu ve 12 derece olmuş. Çarşamba günü hava tekrardan güneşli ve 17 dereceye kadar hava sıcaklığı çıkmış. Perşembe günü hava değişmiş. Rüzgarlı bir hava var ve hava sıcaklığı 10 dereceye kadar düşmüş. Cuma günü de hava yağmurlu olmuş ve sıcaklık 7 dereceye kadar düşmüş. Evet, bunlar 5 günlük bir hava tahmini çocuklar. Evet, hava olaylarını inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Meteoroloji diyoruz çocuklar. Evet, bunu unutmayalım. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Peki hava olaylarını gözlemleyen insanlara ne denir? Meteorolog denir. Ülkemizde hava tahminleri Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılmaktadır. Evet, bu şekilde kesin net bir bilgiyi de biz Devlet Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden öğrenmiş oluyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün başlıca görevleri nedir? Kamuoyunun ihtiyaç duyduğu meteorolojik bilgi ve tahminleri bizlere hazırlamak. Türk hava sahasında uçan yerli ve yabancı hava araçlarına meteorolojik bilgi desteği vermek çocuklar. Tarımsal faaliyetlerde bulunan çiftçilere yardımcı olmak. Hava olaylarından kaynaklanabilecek doğal afetlere karşı halkı ve yetkilileri uyarmaktır. Örneğin hava olayları sonucunda kar fırtınası olabilir, çığ düşmesi olabilir veya sel baskınları meydana gelebilir. Bu şekilde doğal afetlere karşı bizleri ne yapıyor? Uyarmış oluyor Devlet Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Peki hava sıcaklığı ne ile ölçülüyor çocuklar? Termometre ile ölçülüyor. Havadaki nem oranı ise higrometre ile ölçülmüş oluyor. Ülkemizde hava sıcaklıkları ilkbahar mevsiminde ısınmaya başlar, sonbahar ve kış mevsiminde soğur. Bizler de mevsim ve hava şartlarından olumsuz etkilenmemek için çocuklar ne yapıyoruz? Hava durum bilgisine göre önlemler almış oluyoruz. Evet, şimdi aşağıdaki boşlukları haritaya göre dolduralım çocuklar. Şimdi haritamızı bir inceleyelim. Bakın İstanbul'da hava güneşli ve 15 dereceymiş. İzmir'de parçalı bulutlu bir hava var ve 18 derece. Antalya ve Mersin rüzgarlı bir havaya sahip. Antalya'da 11 derece, Mersin'de hava 10 derece. Sivas'ta parçalı bulutlu bir hava var ve 3 derece. Gaziantep ve Diyarbakır güneşli. Gaziantep 15 derece, Diyarbakır 12 derece.
Ağrı'da hava karlı, eksi 4 derece. Rize ve Trabzon'da hava yağmurlu. Trabzon 7 derece, Rize'de 6 derece çocuklar. Şimdi Trabzon ve Rize'de nasıl bir hava beklenmektedir? Bakalım haritaya. Yağmurlu bir hava beklenmektedir, değil mi? Evet, Ağrı'da kar yağışı var ve sıcaklık eksi 4 derecedir. Hava sıcaklığı en yüksek olan şehir neresi? İzmir'dir, değil mi? Evet, İzmir'dir. Sivas'ta hava parçalı bulutlu ve 3 derecedir. Antalya ve Mersin'de hava nasıl? Rüzgarlıdır. Evet, bu şekilde haritada hava durumunu öğrenmiş olduk ve bize sorulan soruları da yanıtlamış olduk. Evet sevgili öğrenciler, dersimiz burada sona erdi. Peki biz bu dersimizde neler öğrendik? Bu dersimizde hava durumundan ve hava olaylarından bahsettik. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden ve görevlerinden de bahsetmiş olduk. Evet, bu ve bunun gibi derslerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.